Ay ne iyi oldu buraya geldik. Evde kapan kapan bunalmıştım.
Kadın dediğin evinde oturur.
Öyle mi kocacığım? Niye bu kadar katısın sen? Hı? Hiç yakışmıyor.
Biz de böyle. Buyur baba.
Niye aramıyorsunuz lan? Keyfe mi daldınız orada?
Estağfurullah baba, ne keyfi. Arıyoruz kızı.
Arıyorsunuz da niye sesiniz soluğunuz çıkmıyor hiç?
Baba burası başka yerlere benzemiyor. Ucu bucağı yok. on beş milyonluk şehir.
Bahane üretme bana.
Tamam baba. Bakıyoruz her yere.
Kirvem nasıl? Rahat ettiriyor mu sizi?
Ettiriyor sağ olsun.
İyi. Şirzat, bir ara para çıkaracağım sana. Git bak. Şöyle yirmi iki ayar güzel bir gerdanlık takım al. Bileziğiyle filan. Ağır olsun ha.
Kim için?
Mirat Bey evlendi ya. Bir hayırlı olsun hediyesi gönderemedim.
Fazla değil mi baba?
Ulan bana akıl mı öğretiyorsun?
Yok baba. Sen ne dersen o.
Mirat Bey'in bulduğu at koşuda kupa kazandı. Ben bunun altında kalamam. Paraya bakma. En iyisini al, Mirat Bey'in evine götür, yengeye ver.
Tamam baba. Ellerinden öperim.
Baban sert ha? Kız işine.
Anlamadım.
Kız aradığından bahsediyordun. Evlenmek için mi?
Tövbe. Başka mesele o.
E, aramızda böyle gizli saklı mı olacak kocacığım?
Sen anlamazsın.
Aptala mı benziyorum?
Namus işi o.
Kız kardeşin mi?
Benim kız kardeşim falan yok.
Beni seviyor musun?
Hı? Hastasıyız, ne sevmesi.
Seviyorsun yani. Ya neden bu kadar zor bunu söylemek?
İlla duyacaksın değil mi? Ha, seviyoruz. Oldu mu?
Sevgin bile döver gibi. Tanıştığımızda çalıştığım yer belli. Geldiğim yer belli ve sen beni seviyorsun. Ya kız kardeşin?
Kendini onunla kıyaslama. O aileden.
Ya yani siz istediğinizi yapar yaşarsınız kadınlarla. Ama aileden bir kadın biriyle bir şey yaşarsa canıyla öder, öyle mi?
Senin dilin çok uzun ha. Hadi kalk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.